Selamun aleyküm, ben Berkan Prototip iki arkadaşlar. Oynamak isteyenler videomun aşağısına bakabilirler. Ayıkladıktan sonra aşağı doğru inelim. Prototip iki göreceksiniz. Buraya basalım. Evet. Çok sevdiğim oyun, birden daha çok seviyorum. Bir de güzel ama bilmiyorum, bu bana ayrı geliyor. Devam edelim. Radical. Aslında bazı oyundan batma sebebi şirketlerden dolayı. Yedikleri için, oyunu geliştirmedikleri için. Ne oyunlar var, beş para etmez ama yine de devamı geliyor. Evet, gel buraya, gel gel gel. Anasını avradını sattım. Şu kılıcı da ver bana. Anasını sattım çocuğu seni. Hop oğlum, bu oyunun profesyoneliyim ben ya. Yalnız yanlış bir şey yaptım. Unutmuşum tuşları bu arada. Al bakalım sana. Şimdi M tuşuna basıyoruz. Tamam mı? Burada arkadaşlar şunları değiştiriyoruz. Bunlar mıydı hatırlamıyorum tam. Bakayım. Evet. Şunu da on on. Devam et. Gravity kaldır. Bak, karakterin tarzını değiştirebiliyoruz. Gördünüz mü? Robot vardı bir tane. Şöyle bunları da açayım. Şöyle bir silah vardı. Bu muydu? Bu muydu? Valla bilmiyorum. Bir ilk buna bakayım. Kaydet bakalım. Yok, bu değilmiş. Şöyle yapalım. Değişmiyor lan. Atalım yerden. Ha, şimdi yapalım. Ah, şimdi oldu. Şimdi izleyin. Bak bak bak. Gördünüz mü? Ortalık elli altı oldu bak. Kitlenebiliyor mu bak. Hoppa, yarasın. Ulan içimden şöyle arka plan resmi de alalım. At şu silahı yeter ha. Evet, ben bir paylaşımı